Sevgili seyirciler, Van'ın Tuşba ilçesinde jandarma tarafından bir eve operasyon düzenlendi. Gerçekleştirilen operasyonda iki bin üç yüz altmış iki adet yeşil ve bakımı yapılmış bin üç yüz seksen iki adet kurutulmaya bırakılmış kenevir bitkisi ele geçirildi. Operasyonda bir şahıs da tutuklandı.
Evinde kenevir yetiştiren şahıs tutuklandı. Van İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı Tuşba İlçe Jandarma Komutanlığı ile Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri operasyon için düğmeye bastı. Yapılan istihbari çalışmalar sonucunda bir şahsın ikametinde arama yapıldı. Yapılan aramada evin içi kenevir yetiştirilmek üzere özel dizayn edildiği görüldü. Evde iki bin üç yüz altmış iki adet yeşil ve bakımı yapılmış, bin üç yüz seksen iki adet kurutulmaya bırakılmış kenevir bitkisi ile altı yüz doksan beş gram kenevir tohumu ele geçirildi. Operasyonda olayın şüphelisi olan şahıs tutuklanarak cezaevine teslim edildi.